Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün Dumb Morty ile çift hesaplaşma modunda oyunlar gerçekleştireceğiz. Bu akşam saat beşte Duello isminde bir turnuva gerçekleşecek. Elemelerde benim takımımda Dumb Morty kazandı. Ben Dumb Morty ile duo oldum arkadaşlar. Diğer üç tane daha YouTuber var. Rosetman, Ümidi ve Lord Enzel arkadaşlar. Bu YouTuber'lar ve onların yanında elemelerde kazanan iyi oyuncularla birlikte duo şeklinde karşılıklı oyunlar gerçekleştireceğiz. Şimdi bugün ben de Dumb Morty ile Emre ile birlikte antrenman alıştırmaları yapacağız birlikte. Bakalım neler çıkartabileceğiz. Göreceğiz arkadaşlar. Kankam hoş geldin bu arada.
Hoş buldum.
Ben hazırım.
Hadi bakalım.
Aslında şöyle bir durum var arkadaşlar. Biz az önce de oyun gerçekleştirdik. Hatta iki saatten fazladır da antrenman yapıyoruz. Video dışında e, Spike ve Bo ikilisiyle oynamıştık ve çok güzel yedi tane maç geçirmiştik. E, şöyle bir hata olmuş. Benim kayıt kayıtlarla alakalı problem olmuş. O yüzden o videoyu e, yok etmek zorunda kaldık. İçeriği açıyorum. Neredesin? Ha, buradasın. Lan bu ne zaman can doldurdu? Aha, bayıldı o. Emmoğlu bayılıyorsun ha. Emmoğlu bayıldın. Mük. Yani çok güzel. dört tane maçı. Gelin lan böyle siz. Bayıltın o. Üf. Tertemiz. Çok güzel yedi tane maçı işte bildiğin gibi hüsrana uğrattık yani kanka. Anlayacağınız durum, son durum bu. Ya o ufak ufak vuracak ya öyle, biliyor musun? Zıbır kaçıyor.
Bizim de arkada var.
dört takım var. İçeride bir Cini takımı var. Cini, e, Bibik takımı var. Açayım mı içeriği? Açtım. Bak görüyor musun?
Evet o.
Shelly'miş lan. Ya bir durun durun arkadaşlar, durun durun. Şu Piper takımı ne illet çıktı ya. Açayım mı bir daha içeriği?
Orada. Gerek yok herhalde.
Selamünaleyküm. Ya çocuk ya.
Hayır ya. Nasıl iyi ölmedim.
Bayıldı o. Tamam dur. Emmoğlu dur. Bayılacağım ben. Önüme geçmen lazım. Şuna bir ışınlansana. Adam. Bu ne lan?
Manyak.
Şunu hemen bir can bassın bize ya. Ya çocuk gel buraya. Tamam hadi bakalım. Ortaya girse miydik kanka, ne diyorsun?
Girebilir.
Ortanın içinden geçmişler. Selamünaleyküm Şeri kardeş. Sakin ol.
Allah. Ben buradan.
Uzarsın de. Ve uzuyorsun. Surge peşinde. Bak oğlum git de kutuları al lan. Evet ben birazcık orada enayi bir otospam yaptım kanka. Ee, Shelly de ultiyi suratıma yapıştırdı. Yoksa Shelly'yi öldürebiliyordum.
on yük olmuşlar.
Ortaya aldılar ki komple. Kaçabildiğin kadar kaçman lazım ama Rico müsaade etmiyor ki.
Aa yürü yürü.
dört üç. Ben ortaya girdim. Ortası boş.
Takım alırım ya.
Gel lan böyle sen. Ya çocuk ya.
Kaçtı değil mi?
Ya bu Rico'nun derdi ne kardeşim? Aşağıdaki Carl'la oynamamız lazım kanka.
Ben kaçayım. Sen alabilirsen al. Bırakmıyor ya.
Bayıldı mı sen?
Bayılttılar. on beş yükleri var.
Tamam. Aa, on beş yüklü adamlar onlara gitti. Tamam. İkincilik. Ya kardeşim niye geliyorsun ki?
Aa manyaklara bak.
Bak. Aşağıda onları öldürmediler. Görüyorsun değil mi kanka? Ya <laughs> gelişini vurdu.
Aa dedi.
Ortada dört tane var. Girmeye değmez. değmez. Ben bunları alırım.
Demez. Ben de soldakini alırım.
Ortaya şimdi ee, bakabiliriz diyeceğim de. Üf.
Ah öldüm ya. Çalıdan çıktı ya.
Ya. Gel sen vursana lan bana. Vurdu lan. <laughs> Buddy seni sattı gibi sanki kanka.
Aldık aldık.
<laughs> Buddy'si sattı bunu ya. <laughs> Gördün mü şey Rosa'yı sağdan nasıl gitti?
Kaçtı gitti. <laughs>
Şurada bir yerde. Long nereye gitti ya? Allah Allah. En, en sağda kanka gördüm. Açım içeriye. Girmek istiyor musun içeriye? Gel bir gireceğim ben ya.
Bence içeri bir tık tehlikeli gibi.
Bir bomboş.
Boş mu?
He.
Tamam mı? İyi. Altı yüklü para var.
Aa, en sağda Tara var. Bak burada bir Piper var kanka. Ya git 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 Tara git Tara git. Tara beni bayıltırdı ha. Vallahi billahi. Allah'tan eleman ateş etmedi be. Kardeşim benim be. Tara girdi içeri, gördün. Yukarıdalar. Bayağı da enerjileri de var.
Tamam. Ben bir tık kandırmaya çalışayım.
Üş. O neymiş emmoğlu. Oy, Piper'a bakar mısın?
Çalmaya çalışıyor ya bir de.
Ya ağlarım ki ben onlara. <laughs> Yalnız o yüksek enerjili takımın üçüncü olması yüzdü bir ufak.
<chuckles> <chuckles>
Sen öldürdün galiba onları değil mi orada? Üf, ortada çok var kanka. Ben o ortaya giriyorum ben.
Evet evet. Tamam. Ben safe oynayayım.
Ben vallahi buradan iki tane çaldım, kaçtım kanka. Çalabildiğimi çaldım.
Allah bereket versin. <chuckles>
E, Jackie var ortada. Adi herif dursana. <laughs> Ne ateş ediyorsun öyle gelişine?
<chuckles>
Açayım mı içeri, ister misin?
Olabilir. Hadi para var.
Ay bayıltıyordu seni ha.
Evet evet. <chuckles>
Vallahi billahi bayıltı. Uf, onluk enerjili var, on enerjili. Bu kardeşi bayıltırız ya, bu arkadaşı.
Bence de iki kişi beraber girersek.
Bak zaten e, şu anda darlıyorlar onu. Tarayı öldürdü o.
Aynen. Duralım buradan.
Üçünü de yedim kardeşim be.
Manyak herif üsttekine sıksa, saldırsa.
Bunlar bize geliyorlar bu arada kanka. Bak görüyor musun? Bak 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 Poco'ya bak. Gel gel, bırak sal onları. Aşağıdan ittirirsek herhalde bunlara vurabiliriz gibi geliyor bana. Üsttekiler de bize mi geliyorlar?
Ben çok sinir oldum alt takıma ya. Yo.
Ha.
Tamam.
Bir ağlamamız yok mu size arkadaşlar? Var. Ağladık mı?
Var.
Ağladık. Arkadaşlar bu arada sizlere kanala abone olup bildirimleri açmanızı e, söylemedim videonun başında. Keza market kısmında da oyun gemisi yazmanız, yazabileceğiniz bir bölüm var. Onu da söylemedim.
Tamamıyla bedava.
Tamamıyla bedava kardeşlerim. Ben buradaki bütün enerjileri çaldım ama içeride şey var kanka. Mupike var. Adam man. Bir gecede mal oldu ama olsun. Öldü yani. İçeriden dört tane mi üç tane mi ne çaldım ya.
Daha iki tane daha var.
Leon gelsene. Kanka içeri gel. Lan ne güzel öldürdün lan bizi Leon. Mupike.
Çok sinir oldum bu takıma ben. Aa, alamadım.
Üf, burada bir B ile Leon takımı var kanka. Vuruyorlar daha bunlar.
Bayıldı o. Bir de Leon'u var onun orada.
Aşağıda kaldı.
Body'si.
Aynen kaçıyor Leon.
<laughs> Kaçacak tabii ki. Kaçaman ama.
<laughs> Ezildi.
Kardeşim duvar duvarla duvara karşı filmini <laughs> çektim resmen. E git başımdan lan zıbır. Bu fake'in, onu biliyoruz. Ultin de yokmuş kardeşim. Bunu da öğrendik. Zınk. <laughs> Ulan ne güzel vurdun. Gel lan bir daha vur. <laughs>
<laughs>
Ee, dışarıda dört tane var kanka. Ben aşağıya gidiyorum hemen.
Aldık aldık.
Tamam, ortaya da gidebilirim.
Gideriz ya. Dört ikimiz var. Bayağı iyi.
Ya çocuk ya. Mermiye kafa attı resmen kuş, görüyor musun? Nasıl darlıyorlar içeriye bakar mısın? Ve beni öldürdüler. Kim yüzünden öldürdüler biliyor musun beni? En sağdaki tik takımı var ya kanka. Onlar yüzünden öldüm ben orada. İçeri inanılmaz derecesinde darladılar.
İşte boşuna darlıyor.
Şimdi o tikle... Lan oğlum bu ne, bir tane mermi değdi lan. Üf. Üf be kardeşim. Böyle de vurmazsın ya. Kafiri vurulur ancak böyle. Aman tanrım.
Oho.
Yok mu bir ağlamamız onlara ya? Ağlamadı adam.
<laughs> Ağlayamadım gitti.
Görüyorsunuz. Mecburen ortaya gireceğiz.
Hiç kutumuz yok gerçekten.
Adamsın sen. Yalnız bayıldın mı? Yok, bayılmadın.
Bayılmadım.
Bu kardeş seni öldürmeye çalışıyordu kanka.
Çok iyi.
Gördüm. Nerede o Piper Dundee? Allah'ını seven bir o Piper Dundee'yi beni ne kadar huzursuz ve rahatsız etti biliyor musun?
Aşağıda aşağıda.
Anlatamam sana ya.
Buradalar. Aynen.
Gel lan buraya. Bayıldı kardeşim. Nerede onun body'si? Öldü mü onun body'si?
Body'sini öldürdüm.
Adamsın, tamam, o takımı eledik ya. Beni o kadar rahatsız etti ki psikolojik ben beynimin yüzde otuz beş bölümünü Piper'a ayırdım bu savaş içerisinde ortadayken. Lan hani değecek mi, değmeyecek mi? Kardeş sen de sabahtan beri içi bak dışarı kaçıyor ki enerjileri sana bana vermesin diye, görüyor musun?
Yerler mi?
<laughs> Hani ölecek zaten, bunu kesinleştirmiş. Ama hani enerjileri de sana bana vermesinler istiyor.
Dur bo dur dur. Dur bo. Ben peşinden ağlayarak gidiyorum sadece ya. dört tane atmış içeriye. Ben tamam buradaki bir tane iki tane alalım. Bence de yeterli olur. Sonra da ortaya giderim ben ya. Oğlum bu bunu üç kere de almıyor mu? <laughs> Birisi aşağıdan darlıyor seni. Üf, Jackie ortalığı toplamış ki. Kardeşim. Ya aga be. Böyle bekleyeceğim. Gaz içindeki beni görmesinler. Tamam, bir takımı eledik en azından. Gerçi sen eledin, ben değil de. Nerede bunlar? İki takım daha var bizden hariç. Yukarıda fightlaşıyorlar. Maga be. Oha lan, bunun on bir tanesi var. Kanka bunda hiç enerji yok. Bak bunda bunda. Ya adamı öldürdüm. Öldüğü yerden de body'si doğmaz ya. Üf. Temiz. Lan çocuk var ya. Ya El Primo oynayalım ya. El Primo'ya. Lan oğlum sen... Ya bak Jackie, adamı öldürmeye çalışıyorum, bana oynuyorsun şu anda. Ya. Oğlum çok iyi bir oyun çıkarttın ya. Yani yapabileceğin her şeyi yaptın zaten orada ya. Gerçekten iyi bir oyun çıkarttın. Arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Akşam saat beşte burada olmayı unutmayın. Saat beşte canlı yayına giriş gerçekleştireceğiz. Dumb Morty ile birlikte duo olarak Duello turnuvasında boy göstereceğiz. Bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Market kısmında en sağ tarafa gelip de oyun gemisinde desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.